Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. S P K'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Burada anlattıklarımız al sat veya tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Borsamızda düşüşler devam etmekte. Şu an için iki seksen beş, iki seksen sekiz, iki seksen dokuz öyle gidiyor arkadaşlar. Düşüşler üçe kadar geldi hatta videoyu aç-, açtığımız anda. Ee, şu an çekim yaptığımız için şu an borsada açık olduğundan dolayı, e, düşüşler değişiyor. Yani iki seksenden başladık, bakın üç sıfır sekize kadar geldi. Şimdi bu düşüşler niye oluyor arkadaşlar? Bu düşüşler güvensizlikten oluyor. Bakın, e, Gürcistan'da sel olsa, Bulgaristan'da kar yağsa bizim borsa düşüyor arkadaşlar. Bu olayı küçümseme manasında söylemiyorum. İsrail olayı tabii ki çok büyük. E, yani o kadar büyük bir olay ki bizim güney sınırımızı değil İstanbul'u dahi etkileyebilecek bir olay. Çünkü sonuç itibariyle bu olay büyürse Türkiye e, maalesef gene göç alma ihtimaliyle karşı karşıya kalacak her yerden. E, bu göç sonucunda da ne olacak? İstanbul'dan tutun hatta Edirne'den Kars'a, klişe cümlemizi söyleyelim. Edirne'den Kars'a her yer etkilenecek. Bu olay küçük bir olay değil ama bizim BIST'imizde, e, yani Borsa İstanbul'da şöyle bir problem var. Halkımızda Borsa İstanbul'a karşı bir inanç azlığı var. Bu inanç azlığı niye var? Ona gelecek olursak bu inanç azlığı şundan dolayı var. Yıllardır borsada kafalara yani kafalara yerleşmiş olan şu, e, borsa oynuyorum, borsa kumardır gibi sözcükleri silip atmamız lazım. Borsa yatırımdır kardeşim. Borsa şirketlere ortak olmaktır. Ve e, bu açıdan borsa çok önemli bir yerdir. Bugün halkımızın sadece yani seksen doksan milyon olduk varsayalım. yedi sekiz milyonu borsada. yüzde onu bile değil. yüzde onu bile değil. Ve size şöyle soru söyleyeceğim. Bizim e, genel manada yaptığımız yatırım nedir? Altın. Altın eyvallah, ona lafım yok. Ama şu an bir çeyreğin üç bin lira olduğu yerde kim ne altın yatırım yapabilecek? Yani bir asgari ücretli ne kadar altın yatırım yapabilecek? Ama bakın şöyle bir hisselere bakalım. Mesela G S D H Holding e, dört lira olmuş. Yani bir çay parası dahi değil bu şirkete ortak oluyorsunuz. Şimdi düşük ücretli bir vatandaş dahi bundan ayda yüz, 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 yüz biriktirebilir. İşte bir Koa Granit beş lira kırk beş kuruşa düşmüş. Efendime söyleyeyim, daha sonra e, bakmak gerekirse Işık Plastik yedi elli sekiz, yedi buçuk lira olmuş. Ege Seramik yedi buçuk lira olmuş. E, ondan sonra dört doksan iki Megap olmuş. Daha sonra E Plus altı sıfır dokuz olmuş. Bakın yani niye on liranın altındaki hisseleri seçiyorum? Tabii ki böyle hisse seçmiyoruz. Bunu elli kere anlattım. Zoren beş seksen dört olmuş. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum ben. Burada borsa ekonomiye katkı veriyor arkadaşlar. Borsa ile şirketler de güçleniyor. Vatandaş da güçleniyor. Ve beş liraya altı liraya yapabileceğiniz Türkiye'de hiçbir yatırım kalmadı. beş T L'ye altı T L'ye. Ama borsada hala bu şansımız var. Yani milleti borsadan soğutmak için gerçekten e, Piyasa yapıcılar bazen elinden geleni yapıyor. Yani bu kadar keskin düşüşlerin şu an manası yok bana sorarsanız. Ha, düşüşlerin manası var ama bu kadar keskinin manası yok. Hani insanları korkutacak derecede bu kadar artık e, eksi üçler, eksi dörtler, yani BIST'te gösteriyorsun bunu, bir hisse değil. Eksi üçler, eksi dörtler yapması bana sorarsanız bana normal gelmiyor. Ha, bu iş nerede biter, bu iş nerede sonlanır? Ee, bir de birkaç tane daha Twitter'da şöyle sorular gördüm. Özellikle Twitter'dan takip ediyorum. Bu arada hesabımı da açacağım Twitter'da finans zamanı ile alakalı. Ee, onun da linkini koyacağım. Oradan da karşılıklı soru cevap yapabiliriz tabii ki. Ee, yani oradan video isteklerini de alabiliriz. Ee, bu arada beğenip abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Bir soru gördüm demiştim. Evet, ne gördüm? Ee, İsrail borsası niye yükseliyor? Şimdi arkadaşlar borsa bir ticaret merkezidir. Yani alırsınız satarsınız. Siz bugün G S D O'nun sıfır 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 birlik hissesini alırsınız. Firmanın işlerini beğeniyorum dersiniz. Satışlarını vesaire beğeniyorum. Öz kaynak artışlarını beğeniyorum dersiniz. Bu hisseyi alırsınız. beş ay sonra altı ay sonra satarsınız veya ömür boyu da satmayabilirsiniz. Bu bir alsat olayıdır. İsrail borsası niye düşmüyor? Düşmez arkadaşım. Her ülkede lobisi, her ülkede güçlü cemaatleri olan bir e, milletten bahsediyoruz. Her yani Amerika'da bugün Yahudi cemaatleri güçlü, İngiltere'de güçlü. Efendime söyleyeyim, e, Çin'de dahi varlar ve hepsi zengin. Fakir fukara yok. Şimdi bizim borsamıza gurbetçilerden gelen var mı? Yok. Atıyorum o kadar Almanya'da, Hollanda'da ne kadar gurbetçimiz var? Yüzde kaçı bizim borsamıza yatırım yapıyor? Ben çok merak ediyorum. Çok az. Halbuki uzun vadede ve borsa kadar para kazandıran başka hiçbir yatırım yok ortada. Yani sebeplerinden biri de bu. Borsamızın çabuk düşmesinin sebeplerinden biri de bu. Çünkü fazla güven borsaya maalesef yok ve hala borsa yatırımını yıl iki bin yirmi üçte biz bu millete aşılayamadık. Bana sorarsanız bunların ortaokulda dahi gösterilmesi lazım. Finansal özgürlük ve finansal okul yazarlığın. Evet, şimdi grafiğe geçelim arkadaşlar. Öncelikle dolar bazında bakacağız. Ee, bakın burada bir ikili tepe yaptı. Ee, yani üç yüz on sentlerde e, bir ikili tepe çalışması var BIST'in. Bu ikili tepeden sonra aşağı doğru güzel bir düşüş elde ettik. Yani güzel bir düşüşten kastım şu. Ben her zaman e, düşüşleri severim arkadaşlar. Çünkü pozitif manada e, yani biriktirdiğim hisseleri arttırma şansım olduğu için. Heh, bazen parasız yakalanırsınız. Bunu da tabii ki severim demek saçmalık olur. Bakın burada dolar bazlı artık yükselişinde tamamen uzaklaşıldığını, tekrardan bu trend çizgisinin üzerine gelmedikçe dolar bazlı yükselişin olacağını, olduğunu söylememiz şu an için zor gözüküyor ve burada dikkatinizi çekerim, iki yüz günlük hareketli ortalamaya doğru da yaklaşıyor arkadaşlar. Bakın burada Mayıs'ta iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına biraz inmiş. Mesela ne kadar inmiş? Şöyle bakalım.
Şöyle baktığımızda yüzde yedi yüzde sekiz kadar inmiş. Yani biraz daha aşağı gidebilir. Bir mesela bakın şuralarda gaplar var. Bu gapları doldurabilir. Ee, yani bir iki yüz elli iki yüz altmış dolarlara gelebilir diye düşünüyorum borsanın en dip seviyesinin. Yani bunun da altına gelir mi ben zannetmiyorum. Bir yandan da bu arada e, dolarda da çeşitli artışlar var arkadaşlar. Yani dolar da tam yerinde durmuyor açıkçası. E, doların yerinde durmaması da tabii ki borsanın aslında e, dolar bazlı daha da ucuzlamasına sebep oluyor. Bakın borsa düşerken dolardaki harekete baktığımızda yüzde on gitmiş son iki aydır. Az bir miktar değil. Ha, bizim gibi ülkeler için, yani bizde dolar çok hareketli. Bizim için çok fazla değil ama gene de az bir miktar değil. Yani şuradan bile alsak, şu kırmızı mumu saymayalım hadi. Şu şekilde. Evet, şuradan bile alsak yüzde dörtlük bir hareket var arkadaşlar. Tekrardan endeksimize gelecek olursak Türk lirası bazında bakın buradaki gaplara kadar altı bin yedi yüz kırk dörtler, ben buraların artık son noktalar olduğunu, altı bin yedi yüz ellilerin son noktalar olduğunu, daha da aşağı gelişlerin olmayacağını şu an için düşünüyorum. Ha, dibin dibi var mıdır? Her zaman vardır. Yani şu, şunu kimse diyemez. Yani buradan beş bin lira inmek imkansız. Ya satarlarsa iner. Ee, yani bugün bütün aracı kurumlar bütün mallarına taban taban yazsın, bu borsa bine de iner. Ama bu işin bir mantığı var. Yani bu mantığa göre yedi bin iki yüzler altı bin yedi yüzler arası bir yerde ben durmasını bekliyorum arkadaşlar. Tabii bu beklenti garanti değil yani sonuç itibariyle. Burada sizin yapmanız gereken ne? Temelini beğendiğiniz sağlam hisseleri elinizde tutun. Şu an e, işte tam yedek akçelerin zamanı arkadaşlar. Çok güzel düşüşler var. Yani şuraya baktığınızda bakın hepsi kırmızı. Hepsi kırmızı maşallah, e, hiç yeşil yok. Bir ODAŞ var. Ee, İzmir Demir Çelik var. Zoren var. Yani adam akıllı yeşil de yok ortada. İşte böyle zamanlarda ne yapacağız? Beğendiğimiz temeli sağlam güzel hisseleri dolduracağız. Hey bey arkadaşlar diyoruz. Ve videomuzu burada bitiriyoruz. Ee, beğenip abone olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.